Keloğlan'ın sihirli tası. Bir varmış bir yokmuş. Allah'ın kulu çokmuş. Çok söylemesi günahmış. Evvel zaman içinde bir Keloğlan varmış. İhtiyar ve yoksul annesi bu minicik oğlunu Keloğlum, Keleş oğlum diye severmiş. Günlerden bir gün Keloğlan annesinden izin alıp balık tutmaya gitmiş. Belki birkaç balık yakalarım, anacığımla pişirir, aç karnımızı doyururuz diye düşünüyormuş. Irmağın kenarına gelip oltasını salmış. Öğleye doğru kocaman bir balık tutmuş. Bir de ne görsün? Balığın karnının içinde kocaman bir tas durmuyor mu? Ker olan bir sevinmiş bir sevinmiş ki sormayın. Hem balığı götürürüm anama hem tası demiş. Tası su ile doldurup balığı yıkamak istemiş. Birden inanılmayacak bir şey olmuş. Tastan boşalttığı sular altın olarak akıyormuş yere. Keloğlan çok şaşırmış. Birkaç kere denemiş, hep altın akıyormuş tastan. Bu sihirli bir tas galiba, hemen anama haber vereyim, demiş evlerine koşmuş. Sihirli tasa küpler dolusu suyu doldurup doldurup boşaltmış. Suyu boşalan küplere de altınları biriktirmiş. Artık ülke hükümdarı bile onun yanında fakir sayılırmış. Keloğlan günler sonra bir saray yaptırıp oraya taşınmış kendisine hizmetçiler tutmuş. Sevdiği ve istediği her şeyi alıyor, en güzel yemekleri yiyormuş. Sonunda altınlarının çokluğu onu şımartmaya başlamış. Gereksiz masraflara, lüzumsuz harcamalara girişmiş. ''Oğlum, bu işin sonu kötü olabilir.'' diye öğüt vermeye çalışan anasını bile dinlememiş. ''Seyirli tas elimde, ne istiyorsam yaparım.'' diyormuş. Keloğlan'ın böyle kendini beğenmesi, şımarıp hırsa kapılması insanların ona duyduğu sevgiyi azaltmış. Herkes eski hali bundan daha iyiydi, gözünü hırs bürüdü Keloğlan'ın demeye başlamış. Keloğlan bir gün daha çok altın elde etmek için sihirli tası eline alıp ırmağın kenarına gitmiş. Suyu tükenecek değil ya, bir sarayda buraya yaptırayım demiş. Gurur ve kibirle tasını suya daldırmış. Kıyıda biriken altınlar hırsını artırıyormuş. Daha hızlı, daha hızlı daldırmaya başlamış tası. Artık altınlardan başka bir şey düşünmüyormuş. Birden tas elinden kayıp suya düşmüş. Onu tutmak için eğilince kendisi de ırmağa yuvarlanmış. Yüzme bilmediği için hızla akan ırmakta neredeyse boğulacakmış. Binbir güçlükle kenara çıkmış. Kendisi suda çırpınıp dururken biriktirdiği altınları da hırsızlar çalıp götürmüşler. Artık tası bulmanın da imkanı kalmadığından ağlaya ağlaya annesinin yanına dönmüş. Başına gelenleri anlatmış. Yaşlı kadın, üzülme yavrum demiş. Haydan gelen huya gider. Zaten sen o tası alnının teri, elinin emeğiyle kazanmamıştın. Üstelik zenginlik seni iyice şımartmıştı. Böylesi daha iyi oldu. Hiç olmazsa kendini başkalarından üstün görme hastalığından kurtulursun kel olan bu sözlerle teselli bulmuş anasına hak vermiş. O günden sonra da sihirli tası hiç anmamış. Ahmet Efe. Kısaltılmıştır.